Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat bir buçuk. Varan turizm. Saat bir buçuk. İstanbul Kalesi. Saat bir buçuk Antalya Nerk, Antalya Alanya Saat bir buçuk Villa İstanbul İzmir Saat bir Lüks Yalova Seyahat <laughs> Gül Aras. Saat bir. Lüks Yalova Seyahat. Varan Turizm. İzmir Kuşadası Söke Didim. BB Bas. Saat bir Diyarbakır Ben Turizm. Saat bir Lüks Batman Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Beşinci ayın beşi saat dört buçuk. Varan Turizm İstanbul. Saat beş buçuk. Varan Turizm. Saat beş buçuk. Varan Turizm.